Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 oynayacağız. GTA 5'te küfür etmeme challenge yapacağız. Yanımda kardeşim var. Kanka.
Ne?
Evet arkadaşlar, biraz sinirli. Neyse arkadaşlar, videomuza başlayalım. Şu an Trevor'layız. Demin polisler gelmişti, o yüzden 5000 dolar yedik. Evet, 120 bin dolarımız vardı. Dur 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 lan şerefsiz dur. Neyse arkadaşlar. Şimdi bugün GTA'da küfür etmemeye çalışacağız ve istediğimiz her şeyi yapacağız, yani saçmalayacağız filan. Her şey yapabiliyoruz. Normal bir GTA oynayalım. Kural çiğnemeyeceğiz. Küfür etmemeye çalışacağız. Öyle şeyler yapacağız arkadaşlar. Şimdi
Kural çiğnedi.
kural çiğneyeceğiz zaten. Arkadaşlar
Çiğneme dedi.
kural çiğneme mi dedim?
Evet.
Kural çiğneyeceğiz arkadaşlar. Bilmiyorum, ben dediğimi hatırlamıyorum. İlk önce dağa gidelim. Dağdan aşağı atlamak istiyorum ama hangi dağa gitsek? Bir dakika. Biz bütün haritayı açmışız neredeyse.
Antep'te.
Şuraya gidelim o zaman. Bir dakika şu hangi tarafa? Hangi taraftaydı?
Lan gerizekalı, git açmadan yerlere git.
Bir dakika. Tamam, gidiyoruz arkadaşlar böyle rastgele.
Nereye gidiyorsun ya?
Rastgele bir yere gidiyorum. Yapma oğlum, ne yapıyorsun? Şerefsiz.
Piç.
Arkadaşlar lan sus.
Küfür ettin.
Küfür etme. Sen de küfür ettin.
Tamam, 1-1.
1-1 arkadaşlar şu an. Ne kadar küfür ediyorsak o kadar sayacağız.
Kendin say, ben saymam.
Allah lan senin ben ananı avradını. Allah.
Birisini.
Küfür etmedim, yok yok. Evet.
Uzun süredir video çekmiyoruz.
Klasik. Evet, bayağıdır video çekmiyoruz. Çekelim dedik.
Zorla çektirdi piç.
Aha.
Al.
Aa, küfür etti arkadaşlar. Kardeşim önde 2-1.
2.
Küfür ediyor şu an. Dağlara gitmek istiyorum. Böyle arabayla yuvarlamak istiyorum aşağı. Yuvarlanmak top gibi böyle. Top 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 top. Tobitoş. Tobitoşlar gibi yuvarlanmak.
Topitoş seni.
Aa, küfür edecektim. Bakın işte burada. İşte burada geliyor. Özel harekat diye bir tane şarkı vardı. Onu tam bilmiyorum. Şu anda Trevor'layız.
Oy kalite güzel de kamera görüntüsü bok.
Allah. Nasıl kamera görüntüsü bak.
<laughs> Bok.
Çok iyi oğlum. Çekil lan. Kanka oynatma oynatma.
Oy daha kötü oldu.
Oğlum daha iyi. Sen çok kötü yaptın arkadaşlar şöyle.
<laughs> Arkadaşlar yazın yorumlara, bok gibi görmüyor musunuz?
Bir dakika. Yorumlara ya yorumlar açılmıyor. Yorumlar kapalı gösteriyor ama açılmıyor.
O zaman like atın.
Dağlara taşlara gidelim.
Arkadaşlar kamera görüntü dur.
Bakacağım ben yorumları nasıl açacağım.
Kamera görüntüsü kötüyse like at.
Yok yok yok. Ben yorumları açacağım. Bakalım nasıl açılıyor. İnşallah açılır yorumlar.
Zaten yazmıyorsunuz ki. Kaç kişi en az bak en az 60 kişi izliyorlar.
Çok. Yanlış yerlere girdim ben, yanlış yerlere.
Ve 5 kişisi like atıyor böyle.
Arkadaşlar bu arada ben şimdi söylemeyi unuttum size. Ben oynuyorum şu anda GTA 5'i.
Kardeşim izliyor. Birazdan kardeşime vereceğim. Allah. Küfür etmeme challenge.
Ya yürüsene.
Küfür etmeme challenge. Bir küfür et var ya.
Seni.
Senin var ya ben ta koyayım.
Ben de seni.
<laughs>
Ama ağzına. <laughs>
Ben senin <laughs> arkadaşlar neyse. Böyle biz kardeşimle zaten küfür ediyoruz genelde GTA 5 oynarken.
Uykum geldi.
Bakın arkadaşlar. Burası çok Ana. Bu ne lan?
Şuradan gitsene.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya oradan gidilmez. Çorap ye.
Aa bak arkadaşlar.
Çorap ye.
Dur dur dur. İlerleyeceğim. O şeye gideceğiz o.
He. Şu taraftan git. Şu taraftan git.
Yukarıdan gitsek evet. Yukarıdan gidip yuvarlanacağım. Arabayla.
Yuvarlanma.
Yuvarlanacağım. Aha.
Aha şurada ben direktör modda öyle bir şeyler yaptım ki polislerin anasını ağlattım.
Farlar niye açılmıyor? Farlar kırılmış. Burada evet. Kamera görüntüsü bence bayağı iyi. Bayağı bayağı net gözüküyor.
Bayağı kötü.
Evet arkadaşlar hemen şöyle dağlara çıkıyoruz.
Bayağı kötü. Taburetkamız yok, ondan <laughs> koyamıyoruz.
Gerek yok ki onlara ya. Ya oğlum çok iyi gidiyor zaten. Aha arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar biz demin Uncharted oynadık, abim video çekelim mi dedi, ben çekmeyelim dedi, siz görmeyin.
Bir ara çekeriz, yarın çekeriz onu ya da arkadaşlar 2 güne çekeriz biz o videoyu. Bakın şimdi. Şimdi bizim yuvarlanacak bir yer bulmamız lazım. Araba gerçekten çok kötü halde, bakın şu önünü göstereyim hemen. Gördüğünüz farlar açılmıyor.
Çok iyiymiş. Bak.
Ön farlar kapalı, bak arkalar açık. Evet şuradan böyle yuvarlanalım arkadaşlar. İnşallah yuvarlanabiliriz. Yuvarlanmadık ama araba sevildi. Çok iyi sevildi hem de. Aha! Galiba yine hidrosentral yerine geldik. Hidrosantral mi? Allah. Dur dur dur. Burada borular morular var. Burası hidrosantral galiba. Bizim direktör modda savaştığımız yer gibi. Aynen. Muhtemelen. Allah!
Kanka.
Çok yanlış yerlere girdim ben.
Neden?
Kaplumbağa dedi. Arkadaşlar size şöyle bakın.
Niye?
Burası çok pis bir yer olduğu için hemen şuradan dışarı çıkmak istiyoruz. Hemen şu yola, ana yola direkt bağlanalım.
Ben çıkayım mı?
Sen mi çıkmak istiyorsun?
Çıkayım.
Tamam arkadaşlar şimdi yok yok ben çıkacağım. Say tamam. Arkadaşlar şimdi kardeşime veriyorum. Yola çıktığında, ana yola bağlandığında bana verecek şimdi.
Hayır niye?
Evet bana vereceksin.
Hayır niye hep sen oynuyorsun ya?
Bana vereceksin.
Ben oynamayacağım.
Neyse. Şu an kardeşim oynuyor, ben izliyorum.
Gece olmaya başladı hafiften ve farlarımız çalışmıyor. Kötü.
Yeni araba alırım.
Hı?
Şunu alayım.
Dur ya ana.
Far yok.
Evet. Bu arabada far var. Bu araba oğlum camını kırdın şimdi.
Ne yap? Onun da kırık.
Ama bu Jeep'i ilk defa görüyorum ben galiba GTA.
Aynen hidrosentral yeri ondan.
Ne alaka lan? Neyse evet bu arabanın farları çalışıyor ama uzun ışıkları açsana, uzun farları.
Açtım. <laughs>
Telefonunu açtım. Ha, oradan açılıyor.
Açtım.
Oğlum açsana.
Açtım işte, kapanık böyle böyle.
Oo çok azmış arkadaşlar, berbat.
<laughs> Neyse ben ağzını açacağım. Yok çokunu aç.
Normalini aç oğlum.
Normal zaten.
İşte bak bu full şimdi, bu çok kötü.
Bak bu daha güzel.
Ana yola bağlan, ana yoldan direkt şehre doğru git, istediğin yere git. Bakalım video kaç dakika olmuş.
Aa.
Bir dakika. Video 7 dakika olmuş.
Ana yola çıkamıyorum.
Arkadaşlar kardeşim ana yola, oğlum takip etsene. Radarı takip et, bak bak yazdım ben.
Çıkamadım ana yola.
Aa bak bunun da farları kırıldı.
Biraz kırıldı ya.
Ya ne birazı, hiç ışık yok işte.
<laughs> O yolun ışıkları var.
Hayda. Neyse ana yola bağlandığında bir sürü araba geçtiği için alırsın.
Lan harbi far yok.
Dedim ben sana. Arkadaşlar buralar çok tehlikeli. Bakın burada bir sürü araba var. Buralar tehlikeli yerler.
Değil.
Evet evet tehlikeli.
Gelin.
Hangi tarafa gideceksin?
Düz.
Aslanım. Tamam şehre doğru bağlan ama doğru yöndesin şu anda.
<laughs> Evet. Adamlar yanlış geliyor ya.
Abi hepsi yanlış geliyor şu an.
<laughs>
Dur dur. Aa motoru al, motoru al, motoru al.
Ya ne motoru sabah sabah.
Aa bak şu motoru al oğlum. Motorlar çok hızlı gidiyor.
Üşüyeceğiz.
Lan ne üşümesi? Sevmeyeyim şimdi senin belanı.
Aha. Motor.
Şerefsiz. Bırak şimdi, bırak.
Neyse gitti artık. Gitti gitti.
Aa bak bir sürü motor var.
Aha.
Bekle bir tane daha motor.
Ah be. Oğlum yürümüyor bu lan.
Kapat kapat. Oğlum trafiği kapat diyorum ben sana. Aha bak orada motor var, motor var.
Kapatıyorum. Kapattım.
İn al, in al. Dur dur.
Kapattım trafiği.
Evet. İn motora, motoru al.
Geçemiyoruz.
Evet.
Koşsana ya. Çık çık kardeşim, bizim sıramız.
Of araba. <laughs> Araba diyor.
Aa!
Lan!
Çekilin be kardeşim. Er çocukları.
R. Arkadaşlar çok tersten gidiyoruz.
Hop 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 hop.
Bas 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 bas.
Oo, mama mama mama.
Dur lan.
Şimdi bir uçacağız var ya.
İyi dur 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 dur, sakin sakin, yavaşla yavaşla.
Ya şöyle.
Doğru yöndesin şu an.
Mama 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 mama.
Motoru bir göster kanka. Bir ışıkta dur, motoru göster. Bak bak müthiş motor. Kıpkırmızı böyle basıyor. Evet.
Sizden iyi ya. <laughs> Şaka şaka. Vallahi şaka.
Çok komikti ya, biliyor musun? Neyse arkadaşlar. Şu anda 8. dakikadayız. 9. dakika.
Şehire girdim.
Ve kardeşim şehre doğru gidiyor. Kanka ne yapıyorsun? Yavaşla. Yavaşla yavaşla. Şerefsiz. <laughs>
<laughs> <laughs> O tabela.
Son anda yavaşladım. Dur dur.
Durun ben tabelayım.
Ya motora ne yapıyorsun? Şerefsiz.
Gizli geçit biraz. Neyse motoru al. Değiştir değiştir, silah değiştir. Eli al el.
Oo, sticky bomb.
El al. Sticky bomb.
Evet, elle böyle fuck you yapıyor, çok güzel oluyor. Bak yine ana yola girdin. Ya oğlum yavaşla ya, bak yine otobana girdin. Yine.
Hep otobana gir.
Lan şerefsiz.
Ya bir durun, çevirmem lazım.
Şuradan git, aynen oradan git. Oğlum şehre gir bak, videonun bitmesine birkaç dakika kaldı. Bir 6 dakika sonra video bitecek.
Arkadaşlar. Aa, bu BTS'ye gelsin.
<laughs>
Oo ne kadar güzel. Ne kadar yakışıklı el ya.
Aynen aynen. Of, Trevor'ın elini yiyeyim ben ya.
<laughs> Yok gene ayına yola gireceğiz oradan.
Şaban yapıyor ya. Yok.
Oradan şey.
Evet, o yüzden buradan böyle git. Evet, şu an şehrin içindeyiz.
Arkadaşlar tam çarpacaktım ki.
<laughs> Küfür etmedik lan bu arada. Sen 3 kere küfür ettin, ben bir kere.
Ne zaman? Diğer videoda küfür ettim ben.
Değil mi? <laughs> Burada küfür etmeme challenge yapıyoruz.
<laughs> Küfür etmeme challenge işte. Arkadaşlar hayır o arabayı değil.
Hiç küfür etmedik burada. İlk defa hiç küfür etmedik ama bakın motorumuz çok havalı bir motor.
Ben siktir git. Siktir git.
Aa, küfür ettin.
Siktir git diyebilirim.
Siktir git diyemezsin.
Siktir siktir.
Tamam.
Siktir adres.
Ne yapıyorsun? Dur dur.
Oo, uy. Buf.
Wii, çok güzeldi arkadaşlar. Çok güzel bir zıplama.
<laughs> Öyle bir abime veriyorum teslim.
Aa, ver. Ben teslim et.
Şöyle çevireyim de.
Teslim et, evet. Şu an bende. Allah.
Şu an kakiçkada.
Şu an ben oynuyorum. Ben oynuyorum.
<laughs> Şu an kakiçkada.
Allah.
Kakiçka.
Arkadaşlar kusura bakmayın, video bakarken biraz düştüm. Yaralanmadım ama. Ama motora üzüldüm arkadaşlar. Bakın motorum.
Arkadaşlar görüntüleme öyle bir kötü ki.
Bir dakika. Şurada kırık mı motor? Hayda.
Ben kırdım.
Motor motor. Arkadaşlar motor kırık. Gidip tamir ettirebiliriz istiyorsak.
Sen kırdın, ben kırmadım.
Ama gerek yok çünkü yeni motorunu biliyoruz.
Sen kırdın. Sen kırdın.
Evet. Boş boş takılıyoruz GTA'da.
Arkadaşlar GTA
Yani küfür etmeme challenge yapıyoruz şu an. Ama
kaç euro biliyor musunuz? Dur bakayım hemen.
80 euro. <laughs> Ne uyduruyorsun lan götünden?
<laughs> Dur bakayım.
Ben uydurdum ama. Arkadaşlar bir dakika ya, hazır GTA 5 oynuyorken.
5 euro.
Aynen 5 euro GTA'ya var ya, başını alırız. Neyse arkadaşlar şimdi şurada bir Suburban'da bir kıyafet bakalım Suburban.
Ha, haritayı çıkartacağım.
Çıkarma oğlum haritayı ya.
Ya çıkartayım.
Ne gerek var?
Ya çıkart.
Lan çıkarma çıkarma.
Lan lan bir şey daha çıktı.
GTA Online çıktı o, boş ver.
Aa GTA Online.
Ya kurcalama oğlum. Arkadaşlar kıyafet bakalım. Bir dakika bir dakika, bizim burada bulduğumuz çok güzel bir kıyafet vardı. Ona hemen gidiyoruz. Neredeydi o? Ha bak şuralardaydı. Kanka o göt veren kıyafetini giyeceğim şimdi.
Aa bir şey daha çıktı.
Ha. Ne çıktı lan? GTA Online çıktı oğlum işte.
Hey hey hey.
Arkadaşlar.
Browser Pants. Arkadaşlar bunlara para vermeyin ya.
Muhammed Salah.
Jack.
Bu ne ya?
Arkadaşlar çok tipsiz oğlum.
Aa şu.
<laughs> Bu yavşağı ne giydirsek lan?
<laughs> Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Aa, küfür ettim.
Kaç euro?
Kaç euro yazdı orada yazmıyor oğlum. Çeksene, çek şunu, çek.
Şurada. 85 euro.
Lan uydurma götünü.
Tamam arkadaşlar, bunu biz normalde 22 euroya aldık.
85 liraya olmaz. Aynen, normalde 22 euro yani.
Ama en ucuzu 22.
En ucuzu 22.
Yani en pahalısını bilemem.
En pahalısı en az 30 euro. Yani.
En az mı? En çok?
En çok 45.
Ah!
Belki.
Arkadaşlar.
Aha bakın burada da bir tane motor var. Bakalım hangi motor daha güzel. Dur bir dakika, o kırmızı motor daha güzelmiş.
Benim motorum daha güzel.
O yüzden hemen solluyorum bunu.
Arkadaşlar 18 yaş daha üstü diyor. Ben 18 yaşındayım.
Ben 50 yaşındayım.
<laughs> Şöyle.
Allah. Arkadaşlar o zaman son dakikalara gelmişken videomuzu şöyle çek oğlum onu oradan ya salak.
<laughs> Ay.
Videomuzu şöyle bir sonlandıralım arkadaşlar. Bakın şuna.
Yok yok.
Evet sonlandıralım.
Tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Mutlu kalın. Görüşürüz. <laughs>
Tamam hadi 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 son. Arkadaşlar bugünkü videomuz biraz boş videoydu. Yani boşu boşuna GTA oynadık. Küfür etmeme challenge diyoruz ama yani ama bakın şu
Arkadaşlar bir şey ne diyor ya bu? <laughs>
böyle boş ver. Bakın şimdi arkadaşlar bakın videomuz böyle bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Tamam.
Bir sonraki videomuz Uncharted 4 videosu mu olsun yoksa GTA 5 mi çekelim tekrardan? Onu
Uncharted 4. Ay yazamıyorlar ki.
evet, onu yorumları belki açarsam.
<laughs>
Açacağım ben yorumları, bakayım açılıyor mu?
Arkadaşlar tamam o zaman 10 like gelirse bu videodan sonra arkadaşlar bu arada
Şimdi tekerlekli mi? Kanka hadi 15 dakika oldu.
5 like atarsanız Rayman oynayacağız.
Evet.
15 atarsanız Uncharted <laughs> oynayacağız.
Tamam uzatma artık, yeter.
10 atarsanız Ninja oynayacağız ve siz atarsanız GTA.
Lan yeter yeter be. Lan şerefsiz. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz böyle boş videoydu.
Şerefsizler.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Mutlu kalın.
Bye bye.